Ordan Burdan kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta A yüz bir marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Katalogda çok güzel ürünler var. Kataloğa geçmeden önce hepinizden ufak bir ricam var arkadaşlar. Mutlaka videoya beğeni atıp kanalımıza abone olup videoyu arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın ve gelmesini istediğiniz ürünleri de yorum olarak videonun altına mutlaka mutlaka yazın arkadaşlar. Kataloğa başlıyoruz. Pratik basmalı rondo yedi yüz mililitre kapasiteli kaydırmaz alt tabanı da mevcut, yüz elli liralık fiyatı olacak. Manuel kollu rende, üç farklı fonksiyonel paslanmaz çelik rendesi mevcut bu ürünün, iki yüz seksen liralık fiyatı var. Mak termos geliyor, farklı renk seçenekleri mevcut bu ürünün, üç yüz seksen mililitre kapasiteli, fiyatı iki yüz elli lira olacak. Çelik termos bir nokta sekiz litre kapasiteli, iç ve dış yüzeyi üç yüz dört paslanmaz çelik bir ürün, dokuz ve on iki saat aralığında sıcak tutma özelliği mevcut, sekiz yüz elli liralık fiyatı var. Roktan meyve ve sebze bıçağı geliyor üçlü set olarak otuz liralık fiyatı olacak. Kapaklı hazneli rende geliyor arkadaşlar. Saklama kabı olma özelliği de mevcut bu ürünün. Ana gövdeye bağlı şeffaf kapağı da var. altmış liralık fiyatı olacak. Üçlü süzgeç seti geliyor. yirmi iki, on yedi ve on iki santimetre ebatlarında üçlü set fiyatı yüz kırk lira. dört parça multimix set geliyor arkadaşlar. yüz on liralık fiyatı var. Cam yağlık tik tak kapaklı bir ürün, beş yüz mililitre kapasiteli, farklı renkleri mevcut, adet fiyatı yirmi beş lira. Borosilikat cam cezve geliyor, üç yüz santigrat dereceye kadar ısıya dayanabilen bir ürün, elli liralık fiyatı olacak. Ayaklı cam meyvelik on dokuz santimetre arkadaşlar, yüz liralık fiyatı var. Bambu kapaklı borosilikat demlik geliyor, bir nokta iki litre kapasiteli, üç yüz santigrat dereceye kadar ısıya dayanabiliyor, iki yüz otuz liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya da bir beğeni atıp arkadaşlarınıza paylaşırsanız çok sevinirim. Kanalımıza abone olmayı da ihmal etmeyin. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Borosilikat French Press ve kupa seti dört yüz mililitre borosilikat French Press, iki yüz seksen mililitre de borosilikat cam kupası mevcut arkadaşlar. Ahşap altlığı da var bu ürünün, yüz otuz liralık fiyatı olacak. Borosilikat kaşıklı baharatlık seti ikili bir ürün, bambu kapaklı ve bambu altlıklı, yüz liralık fiyatı var.
Borosilikat desenli üçlü kupa seti seksen liralık fiyatı olacak. Lav'dan limonata bardağı on dokuz liralık fiyatı var arkadaşlar. Lav markasından reçellik altılı set olarak geliyor. Fiyatı yetmiş lira. Lav markasından cam kase geliyor. Adet fiyatı on dokuz lira olacak. Kiwi markasından kahve ve baharat öğütücü iki yıl garantili bir ürün beş yüz liralık da fiyatı var. Arzum'dan el blender seti geliyor arkadaşlar. bin iki yüz liralık fiyatı olacak bu ürünün. dört yılda garantili. Kiwi markasından kahve köpürtücü, farklı renk seçenekleri mevcut. iki yıl garantili pille çalışan bir ürün, fiyatı yüz kırk lira. Schafer'dan çay makinesi bir nokta sekiz litre su ısıtıcı haznesi mevcut. bir litrede cam demlik kapasitesi var. iki yıl garantili bin yüz liralık fiyatı olacak. Sunny'den süpürge geliyor. iki yıl garantili bir ürün, iki bin iki yüz liralık da fiyatı var. Kiwi'den el dikiş makinesi iki yıl garantili dört adet pille çalışıyor arkadaşlar. Fiyatı yüz altmış lira. Schafer'dan Türk kahvesi makinesi iki farklı pişirme fonksiyonu var bu ürünün. on saniyede de otomatik kapanma özelliği mevcut. iki yıl garantili bin yüz liralık fiyatı var. Schafer saç kurutma makinesi iki kademeli hız ve ısı ayarı mevcut. Soğuk hava üfleme butonu da var arkadaşlar. iki yıl garantili beş yüz liralık fiyatı olacak. Aprilla'dan erkek bakım seti yedi aksesuarlı ve seyahat çantası da ürüne dahil arkadaşlar. iki yıl garantili dört yüz kırk liralık fiyatı var. Kiwi'den portatif buharlı kırışık giderici iki yıl garantili bin watt gücünde yedi yüz liralık fiyatı var. Sek markasından dokuz kilogramlık çamaşır makinesi geliyor arkadaşlar. iki yıl Vestel servis güvencesiyle garantili bir ürün. on beş programlı bin devir ve zaman geciktirme özelliği de mevcut. on bin liralık fiyatı olacak. Sek markasından No Frost buzdolabı soğutucu hacmi üç yüz elli üç litre, dondurucu net hacmi de doksan sekiz litre arkadaşlar. Vestel servis güvencesiyle iki yıl garantili on beş bin beş yüz liralık fiyatı var. Sek dört programlı bulaşık makinesi on iki kişilik yıkama kapasitesi mevcut. Vestel servis güvencesiyle iki yıl garantili sekiz bin beş yüz lira. Regal büro tipi buzdolabı kapağın açılma yönü değiştirilebiliyor. Vestel servis güvencesiyle iki yıl garantili beş bin üç yüz lira fiyatı. Dijital baskılı kadife kaymaz taban saçaklı salon halısı yüz yirmiye yüz seksen santimetre yıkanabilir bir ürün. Farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Fiyatı dört yüz lira.
Dijital baskılı kadife kaymaz taban saçaklı salon halısı dört metrekare farklı renkleri mevcut, yıkanabilir, yedi yüz liralık fiyatı var. Dijital baskılı kadife kaymaz taban saçaklı yolluk üç farklı ebatta geliyor arkadaşlar. seksene yüz elli santimetre olan iki yüz lira, seksene iki yüz santimetre olan iki yüz seksen lira, seksene üç yüz santimetre olan da dört yüz liralık fiyatı var. İki katlı dört hazneli organizer kırk litre kapasiteli dört yüz liralık fiyatı olacak. Tek kişilik yorgan yüz elli beşe iki yüz on beş santimetre iki yüz seksen lira, çift kişilik yorgan yüz doksan beşe iki yüz on beş santimetre üç yüz elli lira fiyatı. Tek kişilik lastikli çarşaf yüze iki yüz santimetre toz pembe renginde iki yüz lira, çift kişilik olan da yüz altmışa iki yüz santimetre yine toz pembe renginde iki yüz seksen liralık fiyatı var. Televizyon battaniyesi yüz ona yüz yetmiş santimetre ebatlarında ekru renginde iki yüz seksen lira fiyatı. Ergonomik boyun destekli visko yastık beyaz renk altı yüz liralık fiyatı var. Yastık kılıfı ikili elliye yetmiş santimetre ebatlarında toz pembe renginde yüz liralık ikili fiyatı olacak. Konfort Alez yastık kılıfı elliye yetmiş santimetre ebatlarında beyaz renk doksan liralık fiyatı var bu ürünün. Oyuncak tost makinesi iki yüz kırk lira. yirmi altı jant bisiklet yirmi bir vitesli iki yıl garantili üç bin liralık fiyatı olacak. Oyuncak mini karakterler geliyor. Adet fiyatı kırk beş lira. Oyuncak kartelada balık ve ördek doksan liralık fiyatı var. Oyuncak mini kamyonlar geliyor. Farklı seçenekleri mevcut. Adet fiyatı altmış beş lira. Oyuncak askılı güzellik çantası sekiz parça bir ürün yetmiş liralık fiyatı olacak. Oyuncak mini iş makineleri geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı kırk lira olacak bu ürünlerin. Oyuncak güzellik ve inşaat seti fiyatı iki yüz elli lira. Oyuncak bebek ve pet seti yüz yetmiş lira fiyatı. Oyuncak dinozorlar geliyor. Adet fiyatı yüz yetmiş lira olacak. Evcil hayvan su çeşmesi geliyor arkadaşlar. beş yüz liralık fiyatı var bu ürünün. Kiwi markasından evcil hayvan lazeri geliyor. otuz liralık adet fiyatı olacak. Farklı renkleri mevcut. Kiwi'den makaralı beş metre tasma, el feneri ve kaka torba haznesi seti fiyatı iki yüz lira arkadaşlar. Kiwi markasından yumuşak köpek göğüs tasması geliyor. Small, medium, large bedenlerde farklı renk ve desenleri mevcut yüz kırk lira. Evcil hayvan tarama fırçası farklı renkleri mevcut, adet fiyatı yüz lira olacak. Çanlı peluş kedi oyuncağı elli santimetre uzunluğunda kırk beş lira. Kiwi markasından ışıklı plastik kedi top oyuncağı üçlü bir ürün elli beş liralık fiyatı var. Kiwi'den evcil hayvan su şişesi üç yüz mililitre su haznesi mevcut seksen liralık fiyatı var.
Kiwi'den kedi oyuncak tüneli iki toplu bir ürün seksen liralık fiyatı olacak. Kiwi evcil hayvan katlanabilir çift kase farklı renkleri mevcut yetmiş lira fiyatı. Çift kişilik baza başlık seti yüz elli iki yüz santimetre ebatlarında otuz iş gününde ücretsiz teslimatı mevcut arkadaşlar. Kurulum dahil değil bu ürüne, yedi bin iki yüz lira fiyatı. Masa takımı dört sandalyeli bir ürün iki yıl garantili dört bin üç yüz liralık fiyatı olacak. Tek kişilik baza başlık seti doksana yüz doksan santimetre ebatlarında kurulum dahil değil arkadaşlar bu ürüne. Demonte olarak servis ediliyor. otuz iş gününde ücretsiz teslimatı mevcut. Fiyatı üç bin yedi yüz elli lira. Ve bir kataloğun daha sonuna geldik arkadaşlar. Katalogda çok güzel ürünler vardı. Umarım sizler de ürünleri beğenmişsinizdir. Yorum olarak aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki katalogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.